Uzun süren Kovid on dokuz pandemisi ve ekonomi üzerindeki aşağı yönlü baskılara rağmen yabancı şirketler Çin pazarı hakkında iyimserliğini koruyor ve Çin'deki yatırımlarını daha da artırmayı planlıyor. Hitachi Asansör bin dokuz yüz doksan beş yılında Çin'de bir şirket kurdu. Şirketin genel merkezi Guangdong eyaletinin merkezi Guangzhou'da bulunuyor. Şirketin Stratejik Planlama Departmanı Genel Müdürü Huang Dongwen, Çin'in kentleşme atılımını asansöre olan talebini artırması nedeniyle Hitachi Çin'in yıllar içinde güçlü bir büyüme kaydettiğini söyledi. Hitachi Asansör Limited Şirketi Stratejik Planlama Departmanı Genel Müdürü Huang Dongwen. Şirket ilk açıldığında yıllık üretim ve satış hacmi iki bin adedin altında bulunuyordu.
When the factory was first opened, the annual production and sales volume were less than two thousand units.
iki bin yirmi bir yılında bir milyonuncu asansör teslim edildi ve şirketin geliri yirmi yedi milyar yuana ulaştı. Çin'de elde edilen gelir Hitachi Asansör'ün toplam küresel gelirlerinin yarısından fazlasına karşılık geliyor.
In twenty twenty-one, the one millionth elevator was delivered, and the revenue reached twenty-seven billion yuan.
Huang, Çin'in açık pazar ekonomisi ve sürekli iyileşen iş ortamının yabancı şirketler için çok cazip olduğunu söylüyor. Hitachi Asansör Limited Şirketi Stratejik Planlama Departmanı Genel Müdürü Huang Dongwen, Çin'in açık pazar ekonomisi ve sürekli iyileşen iş ortamıyla yaptığı reformlar yabancı şirketler açısından çok cazip.
The revenue in China has accounted for more than half of Hitachi Elevator's total global revenue.
İnci Nehri'nin deltasındaki devasa üretimin kalbinde yer alan Guangzhou, Çin'de uluslararası ticaretin merkezi konumunda. Adil kurallara sahip mekanizmaları ve serbest pazar rekabetine dayanarak güçlü bir pazar rekabetine uygun bir ortam oluşturdu.
China's reform the open market economic and ever-improving business environment is very attractive to foreign enterprises.
Pazarın nabzını tutabilmemiz ve pazar talebi hakkında zamanında içgörülere sahip olabilmemiz açısından da çok iyi bir yer. Çin yapılacak yatırımlar için istikrarlı, şeffaf ve öngörülebilir bir ortam yaratabilmek için geçtiğimiz yıllarda yabancı yatırımların yönetimini giderek daha fazla kolaylaştırdı ve serbest daha fazla kolaylaştırdı ve serbestleştirdi.
Guangzhou is the center of the industrial chain and is set in the huge manufacturing heartland of the Yellow River Delta.
Huang'a göre Çin, Hitachi için önemli yurt dışı pazarlarından biri halindeydi.
It has established
Huang'a göre Çin, Hitachi için en önemli yurt dışı pazarlarından biri haline geldi.
environment for robust market competition, with mechanisms for fair play and free market competition.
Hitachi Asansör Çin'den ayrılmayı hiç düşünmedi. Çin'in istikrarlı ekonomik kalkınma, yüksek pazar talebi ve çeşitli yatırım teşviklerine dayalı ortamı Hitachi'nin yeni yatırım ve iş girimlerine çekmeye devam etmesini sağlayan kilit etmenler.
It is also a very good place for us to stay close to the heart of the market and gain timely insights into market demand.
Çin, Hitachi Asansör için en önemli pazar. Çin'in ekonomik dinamosu olan Guangdong eyaleti iki bin yirmi bir sonu itibariyle iki yüz seksen dokuz bin kadar yabancı sermayeli şirkete ev sahipliği yapıyordu.
In recent years, China has increasingly facilitated and liberalized management of foreign investment to create a stable, transparent, and predictable environment for investment campaign.
Eyalette bu yılın ilk yarısında da yaklaşık altı bin yeni yabancı sermayeli şirket kuruldu. Çin Ticaret Bakanlığı'nın verileri Çin anakarasına yapılan doğrudan yabancı yatırımların fiili kullanımda bu yılın ilk sekiz ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on altı nokta dört artarak sekiz yüz doksan iki nokta yetmiş dört milyar yuana yükseldiğini gösteriyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Guangzhou'dan bildiriyor.
Uh, Hitachi Elevator has never considered leaving China. China's environment of stable economic development, huge market demand, and various investment incentives are key forces that continue to attract Hitachi's investment and business rollout. China is the most important market for Hitachi Elevator.